Mahfi Eğilmez, GSYH'de dünyada kaçıncıyız? Cari fiyatlarla yani enflasyonu da içerecek şekilde hesaplanan gayri safi yurtiçi hasıla bir ülkede yerleşik üretim birimleri tarafından bir dönemde üretilen nihai mal ve hizmetlerin yarattığı katma değerin cari fiyatlar cinsinden ölçülen piyasa değerlerinin toplamını ifade eder. Bu şekilde ulusal para cinsinden hesaplanan GSYH CF yıllık ortalama dolar kuruna bölünerek dolar cinsinden GSYH'ye ulaşılır. Ülkelerin zenginliği, ekonomik gücü ve benzeri gibi konular için uluslararası karşılaştırmalarda başvurulan ölçü budur. Hatta pek çok kişi ülkenin GSİH'sini ulusal para cinsinden bilmez, dolar cinsinden bilir. GSİH'yi ulusal paradan dolara çevirmedeki en ciddi mesele dolar kurunun piyasa fiyatını yansıtıp yansıtmadığı meselesidir. Eğer dolar kuruna müdahale söz konusuysa dolar cinsinden GSİH gerçek durumdan farklı çıkar. GSYH'nin dolara çevrilmesinde bizim gibi dolarizasyona açık, enflasyonu yüksek ve kura müdahale eden ülkelerde ciddi sorunlardan en önemlisi yıllık ortalama enflasyon ile yıllık ortalama dolar kuru değişimi arasındaki farklılıktan kaynaklanır. Eğer enflasyon artış oranıyla kurdaki değişim oranı aynı ise bu çevirmede sorun yok demektir. Buna karşılık eğer enflasyon artışı, kur değişiminden yüksekse dolar cinsinden GSİH olması gerekenden fazla görünür. Bunu Türkiye örneğiyle açıklamaya çalışayım. Türkiye'nin 2023 yılında ortalama enflasyonu %67,5 ve cari fiyatlarla GSİH'si 26.276,3 milyar TL'dir. Aynı yılın ortalama dolar kuru 23,5 ve dolar cinsinden GSİH'si 1119 milyar dolar, kişi başına geliri de 13.110 dolardır. Eğer dolar kuru, enflasyonla aynı oranda artmış olsaydı 23,5 değil 27,6 olacak, buna göre GSİH 1119 milyar değil 952 milyar dolar, kişi başına gelir de 13.110 dolar değil 11.154 dolar çıkacaktı. Demek ki dolar kurundaki değişim enflasyondaki artışın altında kaldığında GSİH ve kişi başına gelir dolar cinsinden olması gerekenin üzerinde çıkıyor. Bizde dolar kurunun baskılanmasının önemli nedenlerinden birisi enflasyonu denetlemekse diğeri de GSİH ve kişisel geliri olduğundan yüksek göstermektir. GSİH hesaplamalarında bir de kayıt dışılık sorunu var. Eğer ekonomide mesela %25 kayıt dışılık söz konusuysa GSYH gerçeğe göre %25 eksik hesaplanıyor demektir. Yine Türkiye örneğine dönelim ve diyelim ki dolar kuru enflasyonla paralel hareket etmiş ve 2023 yılında GSİH 952 milyar dolar olarak hesaplanmış olsun. Eğer Türkiye'de kayıt dışı ekonomi %25 ise gerçekte olması gereken GSİH'nin 1190 milyar dolar, kişi başına gelirin ise 13.942 dolar olması gerekecekti.
Bu tutarlar, açıklanan 1119 milyar dolarlık GSYH ve 13.110 dolarlık kişi başına gelir tutarlarına oldukça yakındır. Demek ki bizde kayıt dışını hesaba katamadığımız için ortaya çıkan eksiklik, dolar kuru değişikliğinin baskılanarak enflasyonun altında tutulması sonucu dolaylı yoldan hesaba katılmış oluyor. Yani hesabın eğrisi doğrusuna aşağı yukarı denk gelmiş görünüyor. GSYH, cari fiyatlarla ölçüldüğü gibi bir de satın alma gücü paritesiyle ölçülür. SGP, ABD ya da OECD gibi baz alınan yerdeki mal ve hizmetlerin oluşturduğu bir sepetin genellikle dolar cinsinden değerini gösteren bir ölçüdür. Bu sepet genellikle bütün mal ve hizmetleri kapsar. Bu mal ve hizmetlerin diğer ülkelerdeki değeri dolar cinsinden bulunur ve bu, SGP adı altında dönüştürme ölçüsü olarak kullanılır. Türkiye, 2023 yılı itibarıyla, GSYHCF'ye göre dünyada 18. sırada yer alırken GSYHSB'ye göre 11. sırada bulunuyor. Buna göre Türkiye, GSYHCF sıralamasında İtalya, İspanya, Avustralya, Güney Kore'den oldukça gerideyken GSYH-SGP sıralamasında bu ülkelerin hepsini geçmiş görünüyor. Türkiye'nin CF ve SGP cinsinden GSYH ve kişi başına gelir verileri ile OECD ülkeleri arasında SGP endeksi olarak kullanılan OECD Fiyat Düzeyi Endeksine göre Türkiye'nin durumu aşağıdaki tabloda gösteriliyor. Bu tablonun son sırasında yer alan OECD Fiyat Düzeyi Endeksi OECD çerçevesinde yer alan 38 ülke için hesaplanan bir endekstir. Bir ülkenin fiyat düzeyi endeksi, 100'den büyük ise bu ülke OECD ortalamasına göre pahalı, 100'den küçük ise OECD ortalamasına göre ucuz demektir. Türkiye'nin 2023 yılında fiili bireysel tüketime ilişkin fiyat düzeyi endeksi 39 olduğuna göre bu, OECD ülkeleri genelinde ortalama 100 dolar karşılığı satın alınan aynı mal ve hizmet sepetinin Türkiye'de 39 dolar karşılığı Türk lirası ile satın alınabileceği anlamına geliyor. Yurt dışına giden Türklerin orada yaptıkları alışverişlerle burada yapılan aynı alışverişler karşılaştırıldığında yurt dışındaki mal fiyatlarının daha düşük olduğuna ilişkin birçok video, fotoğraf, fatura sosyal medyada paylaşılıyor. Bu durumda şu soru akla geliyor. Eğer bu tespitler doğruysa Türkiye, OECD ülkeleri ortalamasına göre nasıl oluyor da daha ucuz oluyor ya da Türk lirasının satın alma gücü nasıl oluyor da OECD ülkeleri paralarının ortalama satın alma gücünden %61 daha fazla oluyor? Bu sorunun yanıtını verebilmek için GSYH'deki hizmetler kesiminin payına ve hizmetler için yapılan ödemelere yakından bakmamız gerekiyor. Bizim GSYH'mizin %62'si hizmetler kesiminden oluşuyor. Bu oran OECD ülkeleri ortalamasından farklı değil. Kabaca OECD ülkelerinde de hizmetler kesiminin GSYH'deki payı %60'lar dolayında bulunuyor.
Buna karşılık hizmetler, bizde OECD ülkelerine göre çok daha ucuz fiyatlanıyor. Bu iddiamızın doğruluğu test etmenin en basit yolu asgari ücret ödemelerini karşılaştırmaktan geçiyor. 2024 yıl başında Türkiye, Avrupa'da en düşük asgari ücrete sahip 5 ülkeden birisi konumunda bulunuyor. Emeğin elde ettiği gelirin, üretim faktörlerinin elde ettiği gelirler esas alınarak hesaplanan GSYH içindeki payının düşüklüğü de aynı durumun bir başka göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. 2021 yılı sonuçlarına göre Türkiye'nin de üyesi olduğu OECD ülkelerinde ortalama olarak emeğin GSYH içindeki payı %57 olarak ölçülmüşken aynı yıl Türkiye'de bu pay %32 olarak hesaplanmış bulunuyor. Bu da bize hizmet kesiminin GSYH'nin %62'sini üretmesine karşılık o üretimden aldığı payın, verdiği katkının ancak yarısı kadar olduğunu gösteriyor. Bize benzeyen ülkelerde de durum farklı değil. Türkiye'de ve bizim gibi hizmet kesimini düşük ücretlendiren ülkelerde SB'ye göre GSYH ve SB'ye göre kişi başına gelir olması gerekenin çok üzerinde çıkıyor. SB'ye göre hesaplanan GSYH'nin doğruya yakın sonucu gösterdiği ekonomiler emek gelirlerinin hizmetler sektörü büyüklüğüyle daha tutarlı olduğu, parasının iç ve dış değer kaybı arasında büyük farklar bulunmayan, dolarizasyon etkisi altında olmayan gelişmiş ülkelerdir. Dolayısıyla bu hesaplama o ülkeler için anlamlı sonuçlar verebilir. Buna karşılık bizim gibi bu koşulları taşımayan ülkeler açısından GSYH-SGP kesinlikle yanıltıcı sonuçlar veren bir hesaplama biçimidir. Gelişmekte olan ülkelerin, ülkelerinde emeğin düşük ücretlendirilmesi sonucu SGP hesaplamasıyla yüksek çıkan GSYH ve kişi başına gelirle övünmeleri ise trajikomik bir durumu yansıtıyor. Teşekkürler. Daha önce benzerlerini yazdığım bu konuda beni bir kez daha yazmaya Profesör Doktor Özgür Demirtaş teşvik etti. Bu konuyu daha kapsamlı düşünüp yazmama vesile olduğu için kendisine teşekkür borçluyum. Değerli iktisatçı arkadaşım Zafer Yükseler, yazıyı taslak halindeyken okudu ve önemli katkılarda bulundu. Kendisine teşekkür borçluyum. Söylemeye gerek yok ama yine de not edeyim, eğer varsa, yazıdaki hata ve kusurlardan yalnızca ben sorumluyum.